Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ben bugün çok iyiyim, çok formdayım. Bugün sizlerle beraber Dila Kent'ini oynadığınızda kendini ben de oynayacağım. Bakalım ben seviyeyi kaç yapabileceğim. O zaman ben birinci seviyeyle başlıyorum. Sorumuz geliyor. Sence en büyük hangisi? En büyük bence aslan. Seviyeyi, birinci seviyeyi kazandım. Çok iyi, Dila Kent gibi oynayabilecek miyim? Bu çiçek nasıl açar? Güneş dersek, o güneşi ortaya çıkartırsak güneş bence açar. Evet. Fili buzdolabına, fili buzdolabına koy. Kapıyı açalım. Fili koyalım. Bu kadar. Bu kadar basit olduğunu bilmiyordum. Şimdi bunları hangisi bize en yakın olan? Bence bize bunlar daha yakın. Kaç tane pizza dilimi var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane var. dokuza doğru gidiyorum. Gönder. Aa, doğru çıktı. dokuz doğru çıktı. Çok iyi. Şu an beşinci seviyedeyim. Yarışta ikinci sıradaki geçen kaçıncı olur? İkinciyi geçiyorsa o zaman birinci. Aa, neden? İki mi demeliydim? Aa, ne oldu? Sıfırıncı olur. Yarışta ikinci sıradaki ikinci sıradakini geçtim. Kaçıncı oldum? İkinciyi geçersen birinci olursun. Aa. Sıfır mı? İki, ikinci olursun. Aa, doğru, ikinci. Altıncı seviyedeyim. Ve şu an bunu dışarıda çektiğim için ama çok soğuk. İstanbul'da olanlar bilir. Hangi? Hadi her şeyi yıkal yıkalım. Şöyle mi? Nasıl? Yaktık gitti. Yaktım seni de, yaktım seni de, yaktım. Yaktım. Her şey tam olarak yanmadı galiba. Bismillahirrahmanirrahim.
Al bu çuvala koy, büyük çuvala koy.
Evet. Evet, şimdi tişörtten kaç delik? Evet, şöyle bir, iki.
üç mü? Bence bir. sıfır mı ya? Şöyle gittim. Şöyle kaç delik var ya? bir, iki, üç, dört, dört, beş mi? altı mı? yedi mi? <laughs> Aa, olmuyor. Tişörtte kaç delik var bulabilir misin? Şimdi bir, iki var. bir, iki, üç, dört, beş. Aa. Bu soruyu geçeceğim bilmiyorum. En küçükten en büyüğe. En küçük. Bence böyle. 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 Böyle böyle o zaman. Böyle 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 böyle. Böyle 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 böyle. En küçükten en büyüğe. Of, bunu da bilemedim. Buna geç. Arkadaşlar zaten reklama gidiyor. Orada zaten çok soğuk. Ben bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Görüşürüz. Akşam olduğu için iyi akşamlar. Herhangi bir e, hangi video çektim, hangi video tarzında oyuncak koymak istiyorsanız yorumlarınızı bilirsiniz. O zaman görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın.